Çekimde telefonlar sessizde olmalı. Sessiz. Tıpkı karımı tuttuğum gibi. Benimle çekime gelmeniz gerçekten büyük bir onur. Bayan Kundura, çok teşekkür ederim.
बस हक है एक मेरा।
Arkey'in eli belinde olan bir kızın suratı otomatik olarak gülmeli. Şimdi gül lütfen. Hadi gül karıcığım. Gül bakalım. Hadi karıcığım. Gülümse. Lütfen.
बस हक है एक मेरा।
Bayanlar ve baylar, işte bu Bayan Madhubala Rishabh Kundra. Gururum, hayatım, benim tutkum.